Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları Platformu yerel seçimlerde Cumhur İttifakı adaylarını destekleyeceklerini duyurdu. Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları Platformu tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kıymetli Şanlıurfalı hemşehrilerimiz, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerine sayılı günler kaldı. yirmi iki yıldır Türkiye'de hizmet belediyeciliği anlayışını yerleştiren, ulusal ve uluslararası arenada ülkemizi söz sahibi bir konuma eriştiren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve onun öncülüğünde ilerleyen AK Parti'ye destek sunma vakti. Türkiye yüzyılında icraatlarının artarak devam etmesi, Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya değer katmaya devam edebilmesi için destekleriniz büyük önem taşıyor. Bu anlamda sivil toplum kuruluşlarına gönüldaşlarımızı ve hemşehrilerimize çağrımızdır. Gelin, birlik ve beraberliğimizi sürdürelim, bölünmeyelim. Şanlıurfa'daki güçlü belediyeciliği sekteye uğratma hedeflerine fırsat vermeyelim. İrademizi Türkiye'yi hizmet anlayışıyla tanıştıran AK Parti'den yana kullanalım. Bu doğrultuda otuz bir Mart'ta Cumhurbaşkanımızın oluşturduğu vizyonu büyük bir özenle işleyen, işi gücü, varı yoğu Şanlıurfa olan, Şanlıurfa'mızda bu hareketin Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı AK Parti adayı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül ve Cumhur İttifakı İlçe Belediye Başkanı adaylarına otuz bir Mart iki bin yirmi dört Mahalli İdareler Genel Seçimlerinde destek olalım. Büyük hedeflere ulaşma yolunda kafa karışıklığına yer yok ve de ecdat emaneti Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya vefa yakışır düsturuyla tüm gücümüzle desteklediğimizi kamuoyuna saygıyla bildiririz. Saygılarımızla.